Ananass kanalını izliyorsunuz.
Tamam.
Herkese merhabalar. Bugün yanımda Anonim Kafa TV var. Yani Bedirhan Yılmaz. Beraber OYUN FİYATLARINI tahmin etmece oynayacağız. Bedirhan merhaba de.
Merhaba. E, Bir dakika süreden önce bir açıklama yapmak istiyorum ben. E, fiyatların küsuratlarını sildik arkadaşlar. Küsuratsız tahmin ediyoruz. E, iki tahmin hakkımız var. E, ilkini tahmin edeceğiz. E, yukarı veya altında olarak söyleyeceğiz.
Bedirhan hazırsan başlıyorum.
Tabii ki de hazırım her zaman.
İlk turda 20 liranın altındaki oyunları tahmin etmeye çalışacağız. İkimiz de birer oyun söyleyeceğiz. Hazır mısın?
Hazırım. Buyur bas.
Soruyorum.
Hı hı.
Oyunumuzun adı Polybridge. İnşa etme, simülasyon. Oyunda da köprü inşa edip üzerinden arabalar geçiriyorsun. Süren başladı.
E, tahmin ediyorum 18 lira.
18 lira dedin. Aşağıda.
Aşağıda.
Evet.
8 lira.
Yanlış 15 liraydı. Seni 3 liralık farkla uğurluyoruz. Evet sorunu sor bakalım.
Hazır mısın? Geliyor.
Hazırım.
E, oyunumuzun ismi Mechagosh. Oyunda bir tane robotsun ve bir fabrikadan e, kaçmaya çalışıyorsun. Çeşitli e, bulmacaları çözerek.
Oyun 10 lira mı?
Tövbe yarabbim. Ne kaçmış ya? Kabul etmiyorum gençler. Hack var.
Ne ne kaçmış?
Hocam hack var. 9.99. 10 lira.
9.99. Tamam bir kuruş farkla.
Yok küsuratlarını almıyorduk. Kazandı tabii.
Tamam tamam. Ee,
Bir de cezası var arkadaşlar bunun. Söylemeyi unuttuk ama.
kaybeden koluna lastik takıp 10 kez kendini doğru çekip bırakacak ve o acıyla yerde kıvranarak hayırlısı diyoruz. Evet hazırsan Bedirhan ikinci tura geçiyoruz.
Hazırım.
Oyunumuzun adı Rim World. Simülasyon strateji iki boyutlu bir oyun. Kuş bakışı bakıyorsun oyuna ve piksellerden oluşuyor ve e, sanırsam kendine bir üst kurup savaş yapıyorsun.
İyi güzel de şimdi düşünelim. Hmm, 20 ile 50 arası. 21.
21 dedin tabii ki üstünde.
45.
Çok yaklaştın 49 liraydı.
Ama oluyor mu böyle?
Evet sorunu sor bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Counter Strike Source. Açıklamama gerek var mı?
Yok 33 lira mı?
Hayır. Altında.
Altında e, 22 lira.
Çok yaklaştım fakat 31 lira.
Oha ya. Neyse ama bir saniye ben daha çok yaklaştım şimdi.
İşte olmayınca olmuyor be Umut. Evet.
<laughs>
Ben resmen şu an mağlubum arkadaşlar. Cezayı çekeceğim.
Evet olsun ama üçüncü turu da oynayalım ne olur ne olmaz. Belki süper bir tahminle öne geçmeyi başarır falan yani. <laughs> Bilmiyorum artık.
O zaman yiyorsa gel bunu alan alır yapalım.
Ne yapalım? Alan alır tamam.
Al.
Hayır yok bir saniye alan alır. <laughs> Tamam hadi alan alır hadi. Hadi alan alır.
Hadi. Hadi bakalım. Ben başlar, başlar mısın?
Evet oyunumu söylüyorum.
Tabii.
50 liranın üstünde tabii ki tura göre. No Man's Sky, açık dünya, strateji, bilim kurgu, uzay, ne ararsan var içinde. Ee, erken erişimde şu an ve survival tarzı bir oyun. 10 Ağustos'ta oyun çıkıyor. Tahmin et bakalım.
Şimdi erken erişim. 150.
Hack var! Hack var! <laughs>
Abi şans. Şans günlük. Belki sen de bilirsin hadi.
Tövbe tövbe.
Hadi belki sen de bilirsin. Bak aldım hadi yine iyiyim ha.
Aa. Mağlubum şu an.
Hazır mısın? Geliyor.
Gelsin.
Mega Dimensions Neptunia e, 7. Evet.
81 lira mı?
Dur bir açılayım ya. Bir dur ya.
<laughs>
Değil. Ee, kılıç vesaire bazı silahlarla savaşıyorsun. Metin 2 tarzı bir oyun.
81'in üstünde mi altında mı?
Altında.
Altında. Ee, 63 lira diyorum.
Çok yaklaşamadın. <laughs> 75 liraydı.
<laughs> 75 liraydı.
Abin kazandı şimdi. Şimdi kazandım lütfen. Lütfen.
Tamam ben bir lastik bulup geliyorum <laughs> bekleyin. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle hayvan gibi e, 4-5 tane lastik aldım ve e, hazırsanız işkence törenine başlıyorum. Aa, aa kıllarıma dolandı. I.
Ben de bulup geldim. Gönlüme vermedi. Hadi ikimiz de yapacağız.
İkimiz de mi yapıyoruz?
Aynen.
<laughs> Hadi.
Gençler hazır. Göster sen de hazırsın Umut.
Hazırım. Tamam 3 defa yapalım hadi.
Hadi.
Ama bayağı çekeceksin.
Çek. Bir, iki, ah.
Ah!
Hazır. Çek.
Ah! Acaba ikimiz de aynı yere mi yaptık? Ben koluma yaptım ama sen nereye yaptın?
Ben bileğimi yaptım. Ya şu.
Ha ben de bileğin oralara yaptım. Şunu hayvan gibi çektim. Lastik koptu baksana. Lastik koptu sallanıyor. Bu videonun da sonuna geldik. Skype'ta Bedirhan Yılmaz vardı. Böyle daha çok challenge istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ve Bedirhan'ın da kanalına göz atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Aa.